Bir problem örneğiyle başlayacağım arkadaşlar. Bakalım nasıl bakacaksınız? Bir usta, zamanın birinde bir usta elinde bir cetvelle diyelim ki 10 metre kare alanı döşemek için karo döşeyecek bir cetvel kullanıyor. Ve işe başlıyor. Yarım saat sonra bir bakıyor ki cetvelin 30 santim değil de 29 santim olduğunu görüyor. Ve bugüne kadar, o ana kadar yapmış olduğu tüm karo döşemelerinin hep yanlış olduğunun farkına varıp doğru 30 santimlik cetvelle iş yapmaya devam ediyor. Ancak bu esnada kaç karo daha döşeme yapar diye benzer bir problem sorularımız olur ya. Problem çözen arkadaşlar bilirler. Bizim adam gibi eğer yanlış bir cetvelle eğer bir iş yapar ve bunu da çok sonra fark edersek ne yaparsak yapalım eksik kalacaktır. Doğru mu arkadaşlar? Yanlış cetvelle yaptığımız her iş eksik kalacaktır. Peki burada size bir soru sormak istiyorum. Sizce bizim yanlış cetvelimiz hangisi? Yanlış cetvelimizin ismi ne mesela? Bizim yanlış cetvelimiz neyse o cetvelle ne yaparsak yapalım arkadaşlar, ne yaparsak yapalım yaptığımız her iş eksik kalacaktır. 30 santim diye bilip de 29 santimlik bir cetvelle eğer iş yaparsam yaptığım her iş eksik olacaktır ve bunu ben eğer yıllar, aylar, saatler, günler sonra fark edersem büyük bir kayıp yaşarım. Peki bu cetvelden kastım ne? Bizim yanlış olarak aldığımız ve onu baz alarak iş yaptığımız ve yaptığımız her işin yanlış olduğunu saatler, günler, haftalar sonra öğrensek pişman olur muyuz? Üzülür müyüz? Kesinlikle. Peki söylüyorum. Bizim yanlış cetvelimiz ne? Yanlış cetvelle yapılan her iş eksikse o zaman bizim yanlış cetvelimizin ismi ne? Kimine göre yanlış cetvel özgüven olabilir. Özgüven eksikliğiyle yaptığımız her iş eksik olacaktır. Doğru mu? Diyelim ki kim arkadaşımın inancıdır mesela, yapabilme inancıdır. İnanç eksikse eksik inançla ölçtüğünüz, yaptığınız her şey eksik olacaktır. Doğru mu? Eğer diyelim ki soru çözümü. Soru çözümünüz eksikse, yani eksik bir cetvelse yaptığımız tüm konu çalışmaları, yaptığımız tüm çalışmalar, sınav hazırlıkları hep eksik olarak karşımıza çıkacaktır. Ve bunu haftalar, aylar sonra öğrendiğimizde çok üzülürüz. Değerli arkadaşlar, eksik cetvelinizin ismini belirleyin. Özgüvense eksik cetveliniz, eksik özgüvenle yaptığınız her işin eksik kaldığını, eksik ölçüldüğünü göreceksiniz. İnancınız eksikse Eksik inançla yaptığınız her işin eksik kaldığını göreceksiniz. Eğer bunu aylar, yıllar, haftalar sonra fark ederseniz bu sizi üzebilir. Ama bugün sorgularsanız, benim inancım mı eksik de bu kadar yaptığım şeylerin eksik olduğunu görüyorum? O zaman bir sorgula. Bu kadar yaptığın her şeyin eksik olduğunu düşünüyorsan o zaman belki de özgüvenin eksiktir. Bu kadar yaptığın çalışmalarının eksik olduğunu düşünüyorsan, ya ne yapsam da yetişmiyor, olmuyor diyorsan o zaman çalışmaların eksiktir. Konu çalışman eksiktir. Soru çözümün eksiktir. Yani burada söylemek istediğim şey, eksik cetvelle yaptığınız her iş eksik olacaktır. Eksik duygu, eksik düşünce, eksik çalışmayı baz alarak yaptığınız her çalışma da eksik kalacaktır arkadaşlar.